Pardon.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar tekrardan.
Selamlar. Bugün öyle bir yerdeyiz ki ben ilk defa geldim buraya. Ee, ilk defa bu konumu görüyorum. Gerçekten çok merak ediyordum. Ee, sosyal medyada da çok gördüm burayı. Bugüne kısmetmiş. Buraya gelmişken size sunmak istedik. Bugün neredeyiz arkadaşlar?
Abi bizi buraya tanıtır mısın? Bizi buraya getirdin ama ben buradan ayrılasım yok.
İyi ki getirmişim değil mi?
<laughs> Aynen. Belediyenin sunmuş olduğu koltuklar da <laughs> bizim işimize yaradı.
Aynen.
Evet, projeksiyon bize ait değil.
Çok rahat bir video çekeceğiz.
Şöyle söyleyeyim. Burası Kıran. KIRANWOOD diğer yerel şeysiyle
Diğer bir lakabıyla.
Lakabıyla.
lakabıyla söyleyeyim.
Namıdiğer KIRANWOOD.
Na KIRANWOOD evet.
Hollywood değil bu arada.
Kıran'dayız. Ee, şu arkamda gördüğümüz gördüğünüz yer Gökova Körfezi. Tam arkamız zaten Çamlı.
Şu an çok şanslısınız bu arada.
Sağ tarafımız Akyaka, sol tarafımız Akbük. Ve bu Kıran, Algı, Denizova, e, Yeniköy, bu Menteşe Yeniköy diye geçer. Buralarda eşsiz yatırımlar yapabilirsiniz. Burada toprak alıp değerlendirebilirsiniz ve sürekli prim yapan bölgelerdir burası.
Şöyle diyebilir miyiz? Burası o saymış olduğun yerlerin kalbi mi?
Kalbi.
Tam merkezdeyiz.
Peki buraya nereden gelebiliyorduk abi?
Buraya Muğla'dan doğru gelirseniz Gülağzı yolundan girip Kıran'a gelebilirsiniz.
Bir ba- alternatif yol. Başka?
Alternatif yol Akyaka'dan devam edip direkt sahil yolundan buraya çıkabilirsiniz. Çünkü Akyaka, Turnalı, Kıran sahil, Akbük devam ediyor çünkü sahil yolu. Oradan yukarı yine Kıran'a gelebiliyorsunuz da.
Buraya kadar buraya kadar gelip de Akyaka sahilini gören arkadaşların hani yukarıda neler var merak edenler için aslında bu bir yandan bu video çekiliyor. Ee, birkaç tane portföy çekimi için gelmiştik zaten. Buraya kadar gelmişken de e, buranın da bir sunumunu yapalım. Böyle bir manzarayı bulmuşken size burayı da tanıtmak istedik yani.
Sizlere tanıtmak istedim.
Ve sizlerle de bu güzellikleri paylaşalım istedik.
Çok güzel bir doğası var. Oksijenini bile buraya geldiğiniz zaman fark ediyorsunuz. Yani aşağısıyla yukarının çok bambaşka bir havası var.
Yani gördüğünüz gibi hep çam ormanı zaten burası. Yeşilliğin içindesiniz. Doğanın içindesiniz. Tertemiz bir hava. Pırıl pırıl bir hava.
Daha ne olsun?
Yani daha söyleyecek bir şey.
Ya söyleyecek çok şey var aslında ama hepsini bir videoda sığdırmak istemiyoruz. Ne diyoruz? Bitirelim o zaman. Çok fazla uzatmayalım.
O zaman ne diyelim? Yeni yerler için takipte kalmaya devam edin diyoruz.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bütün bu çabamız sizin için.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.